Arkadaşlar, bugün Vodafone'dan beleşten internet almayı göstereceğim. Arkadaşlar, videoyu uzatmadan hemen kanala abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Hemen başlayalım. Şimdi size açıklamada bir link veriyorum. Ona tıklıyorsunuz. Ona tıklayınca burada Vodafone yanımda ya atacak sizi. Buradan Open'e basıyorsunuz. Arkadaşlar, kesinlikle virüs yok. Bakın, virüs olsaydı ben basmazdım. Bakın, bastım. Bastıktan sonra sizi Tobi'ye atar. Bakın, burada ben önceden aldığım için bende göstermeyebilir. Siz arkadaşlar yazınca zaten yazar, 3 GB alabilirsiniz falan. Arkadaşlar bakın, bu 3 GB'ı ayda bir kere alabilirsiniz. Ben daha yeni aldığım için, denediğim için olmuyor ama ben kefilim arkadaşlar. Siz yapın, olacaktır. Olursa yorumlara yazın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bu video çok kısa oldu. Neyse arkadaşlar, artık videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.